Evet arkadaşlar, bugün de araba sıralaması. Araba. Megane. Arabası güzel, Megane arabaları beğeniyorum ben. Bu ne, hangisi? Toros. Toros ama öyle değildi. Bu ne lan? MSF. Arabası güzel abi. Bunlar bağlı arabalar ama. Rashkoven. Böyle bir araba görmedim ama inşallah alacağım bir tane kendime. Bu şey. Flosan. Öyle bir araba vardı. <laughs> Şahin. Sanki bilmiyorum kırmızı Şahin. Sanki ben salakım. Oo, bu bir tane Türk futbolcusu vardı. O Ronaldo'nun arabası olan Lagabuni'nin şey. Abi bu uçaktır bence. Ya vallahi billahi öyle araba mı olur? Bu kısa arabalar yani şey küçük. Jeep. Sanki bilmiyorum. Hepsini bitirdim.